Şimdi yaz aylarında sinekler bizi ısırmaktan bir hal ediyor. Birkaç aydır tütsü deniyorum. Tütsü karbondioksit yaydığı için ve böcekler trake solunumu yaptığı için o bölgeden uzaklaşıyorlar. Deneyip videoyu çekmek istedim açıkçası. İşe yaradı. O yüzden tavsiye verme amacıyla çektim videoyu. Herhangi bir tütsü olabilir fakat evde hoş bir koku bıraksın diye mentollü alabilirsiniz. Ben şöyle lavantalı kullanıyorum. En yaygın olanı, en popüler olanı. Hoş da kokuyor. Yandıktan sonra da oda içerisinde güzel bir mentol bırakıyor. Bunu tavsiye ederim. Karbondioksit olduğu için sinekler kaçıyor. Şu eğer bilirseniz beyaz sera sineği deniyor. Küçücük bir sinek var, o fena ısırıyor. Onu bile kaçırıyor. Cibinlik olsa bile o sinek cibinliğin içine giriyor ve uykumuzu mahvediyor. Fakat tütsü kül bıraktığı için bunun altına kap koymanız gerek. Alternatif olarak ben şöyle alüminyum kaseler vardı. Hızlıca alüminyum kaseleri şu şekilde kenardan birleştirdim ve şuraya da bir delik açtım. Tütsüyü de şu şekilde yakıp şuraya koyuyorum. Alta temas etmeyecek. Yoksa alttaki bir şeyi yakabilir. Aman dikkat edin buna. Ayrıca karbondioksit sağlığa zararlı olduğu için buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani benim tavsiyem 2 saat önceden, yatmadan 2 saat önce tütsüyü yakarsanız odanızdaki sinekler dışarı çıkar. Artık pencere açıkken de işe yaradı. İsterseniz pencerenizi kapatırsınız. Tütsüyü yakarsınız. O da sizin kararınıza kalmış. Benim işimi gördü. Eğer sizin de işinizi görürse lütfen yorumlarda belirtin. İşe yaradı, işe yaramadı diye, ama işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi karbondioksit kovucu bir maddedir ve sağlığa zararlıdır. Buna da dikkat edin. Böcekler de trake solunumu yaptığı için oksijensiz ortamlardan hızla kaçarlar. Bu şekilde beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.